Bülent hocam konuşur musunuz dedi. Olur konuşayım ama hangi konuda dedim. Arnavutluk'tan ta akademiye başlayana kadar o devreyi anlatacaksınız dedi.
Bülent çıktı bu arada.
<laughs> Ben de dedim ki Bülent, Arnavutluk değil, Kosova, Kosova.
<laughs>
<laughs> Bilmiyor.
Bilmiyor, görgüsüz Bülent.
Evet.
Ha.
Bülent, şimdi pek rahat konuşamayacağım ama kusura bakmayın. Babam Sağlık Bakanlığı'nda şube müdürüydü. Osman, Doktor Osman Yaşar'ı iyi tanıyordu. Okul açılacağı zaman benim girmemi istemiş, okula girmemi. Ondan sonra e, felsefe dersinde meslekleri tanıttılar. Ve Mona Setke geldi, o anlattı sosyal hizmeti. Ondan sonra e, bu arada sosyal hizmet kurumlarını da ziyaret ettik. Ve e, başladı okul. Daha doğrusu başladı değil de üç yüz küsur kişi müracaat etti. E, otuz dört kişi kazandı. E, onunculukla kazanmıştım. Bu arada e, bir tarihin edebiyat bölümünü de kazandım. Ama ben Arapça mı öğreneceğim dedim. Ve hiç müracaat falan etmedim. Ondan sonra işte başladık okula. Ee, öğretim üyelerinin çoğu Ankara Üniversitesi'ndendi.
Evet.
İlk sene özellikle onlar geldi. Emel falan çok iyi biliyor tabii bunları.
Tabii.
Ondan sonra yabancı öğretim üyeleri başladı. Çok sayıda yabancı öğretim üyesi geldi. Ee, ikinci yılda Sema Kurt ve Birsen Gökçe geldiler ve onların gelmesiyle birlikte sosyal hizmeti e, öğrendik. E, yabancılar gelince de tabii sosyal hizmeti öğrenmeye başladık. Bu arada müfredat programında değişiklikler oldu. Ee, daha çok uygulamaya e, ağırlık verildi. Emel söyledi ya e, uygulama derslerini. E, gecekondularda, köylerde, e, kurumlarda uygulama başladı. Ve ondan sonra e, Ondan sonra dedim ama kusura bakmayın böyle takılıyorum. Ee, teksirlerden e, dersleri takip ediyorduk. Fakat sonradan e, kitaplar basılmaya başlandı. E, yüzün üstünde kitabımız oldu. Şimdi biz e, Kasım'la birlikte, orada mı bilmiyorum ama Sosyal Hizmet Eğitiminde Yeni Yaklaşımlar diye bir kitap çıktı. E, ve bunun içinde de e, okur musun şunu İlhan? Bir şeyi almadım.
Türkiye'de sosyal hizmet eğitiminin tarihçesi.
Heh.
Evet.
Kasım'la birlikte e, bu on sayfalık hatta daha fazla tarihçesini e, yazdık. Ben tabii bu tarihçenin çok özetini burada e, vereceğim. Uğraştık. Daha doğrusu Kasım çok uğraştı bunu e, yazmak için. E, Kasım'ın özel, iyi yazar Kasım, onu da söyleyeyim. E, bu arada yavaş yavaş kitap yazmaya başladık. Yüzün üstünde kitabımız e, var. E, yayınlanan eserlerde sosyal hizmet konusuna çok daha fazla ağırlık vermeye başladık. Sosyal hizmette yeni yaklaşımlar, özellikle genç kadro yeni yaklaşımlar üzerinde e, durdu. E, daha sonra da işte e, YÖK'le birlikte Hacettepe Üniversitesi'ne bağlandık. Hac, e, Sosyal Hizmetler Yüksekokulu olarak. Daha sonra da işte e, yine Hacettepe'ye Sosyal Hizmet Bölümü olarak e, geçtik. Ve e, o gün bugün e, çalışmalar e, devam ediyor. Yalnız bu arada e, her yerde sosyal hizmet okulu açıldı. Hiç bizlere danışmadan açıldı. Sosyal hizmet kurumlarının olmadığı yerlerde bile sosyal hizmet bölümleri açıldı. Tabii ki sosyal hizmetten olmayanlar buralarda e, çalışmaya başladılar. Bu arada tabii sadece bizle ilgili değil, İlber Ortaylı da televizyonda konuştuğunda söyledi. Çok fazla e, tarih bölümü açılmış. Sonra bir biyolog konuştu, biyoloji bölümü e, açılmış.
Bir, bir de son olarak şuna değinmek istiyorum ben. Daha fazla uzatmayayım çünkü <laughs> ağrım da var. Ee, daha önceleri master programı yoktu, doktora programı yoktu. Ee, sonradan master doktora programları da başladı. Ben master programını eğitim fakültesinde yaptım, psikolojik hizmetlerde. E, doktora programını da Hacettepe'de yine psikolojik danışma ve rehberlik alanında e, yaptım. E, Hacettepe'ye bağlandıktan sonra da e, e,
Doçentlik ve
evet, master ve e, dok, pardon, doçentliği ve e, profesörlüğü aldım.
Profesörlüğü.
Ve ondan sonra da işte çalışmalara devam ettim. E, bu arada bazı kitaplarım da oldu. Epey makalem e, var. E, emekli olduktan sonra da hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Değil mi?
Emekli oldum.
<laughs> Hepinizi, hepinizi öperim gözlerinizden. Kusura bakmayın, daha böyle akıcı bir şekilde daha iyi konuşur, sizi aydınlatabilirdim ama ne yapayım?
Bize yeterli, bize yeterli.
Evet, bu, bu kadar oldu.
Dur,
Kusura bakmayın.
Geçmiş olsun.
dur.